Evet arkadaşlar, Valorant'ın iade politikası güncellendi. Eski sistemi duruyor arkadaşlar ama ona bir tane yeni özellik eklendi. Arkadaşlar eski özellik olarak tekrardan 14 gün içinde yaptığınız alışverişler iade edilebiliyor arkadaşlar yükseltmediyseniz. Tekrardan arkadaşlar buradan buraya basıyorsunuz hesaba girip. Buradan arkadaşlar iade edebiliyorsunuz. Eski sistemle aynı. Ek olarak arkadaşlar kullanmadığınız VP varsa yine 14 gün koşuluyla iade edebiliyorsunuz. Bunun için galiba bilet lazım. Aynen bakın arkadaşlar bilet gönderebilirsiniz diyor. Sallıyorum VP aldınız arkadaşlar. VP'yi kullanmadınız. Gidiyorsunuz atıyorsunuz arkadaşlar bilet. Diyorsunuz işte 14 gün geçmedi. Adamlar VP'nizi iade ediyor. Paranız geri geliyor. Şimdi arkadaşlar herkesin beklediği kısma gelelim. Bir tane skin iade politikası arkadaşlar. Hani bundan kastım şey. Hani yükseltiyorsunuz nasıl iade edeceğim konusu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Valorant'ta ticket yağmuru oluşmuştu. Adamların sitesinde abi çökme vardı. Adamlar yukarıya yazmıştı yani yoğunluk var işte bakamıyoruz falan gibisinden. Bu yüzden arkadaşlar yeni bir güncelleme getirmişler. Diyorlar ki işte küresel iade politikası güncellendi. İşte iade edilmesi mümkün olmayan skinler arkadaşlar bir defaya mahsus iade edilebilir diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diyor ki hesabında bu çeşitli bir iade yalnız bir defa olur diyor. Arkadaşlar iade edeceğiniz yükselttiğiniz skin'i iyi seçin. İkinci defa olmaz. Bir defaya mahsus. Bu arada o skin'i iade ettiğinizde RP'niz geri geliyor arkadaşlar. Yükselttiğiniz, renklerini açtığınız RP'ler geri geliyor. İadesi yapılan içeriği tekrar almak istiyorsanız mağazaya beklemeniz lazım arkadaşlar. Yani tekrardan almak mı istediniz? Mağaza tekrardan düşüyor. Bu iade politikasıyla arkadaşlar artık iade etmeme olasılığınız yok yani. Adamlara atıyorsunuz arkadaşlar bilet. Adamlar %100 iade ediyor. Yani eskiden şansınız %50 idi arkadaşlar. Gelen Riot'a bağlıydı. Ama yeni politikayla %100 arkadaşlar iade oluyor. O yüzden gidip iade edebilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar buradan iade ediyorsunuz. Burada işte diyorsunuz arkadaşlar ne diyelim? İçerik iadesi. Burada sallıyorum. Yağmacı Vandal iade. Talebi seç. İade. Talebi seç. Yine iade. <laughs> İçerik türü abi. Silah kaplaması. Almak için ne birimi kullandın? VP. Açıklamayı da abi diyorsunuz işte. Sallıyorum. Bir iki ay önce yağmacı Vandal aldım. İşte pişmanım. İade etmek istiyorum. Yazın abi. Gönderin. Bundan sonra size bir tane bot mesaj atacak arkadaşlar. Botu dinlemeyin yani. Bot normal oto mesaj arkadaşlar. Bottan sonra aynı metni, buraya yazdığınız metni bir daha atıyorsunuz. Ve arkadaşlar iadeniz oluyor. Adamlar diyor işte onaylıyor musunuz, onaylamıyor musunuz? O mesajdan sonra onaylıyorum diyeceksiniz arkadaşlar ve iadeniz oluyor. Video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.